Hayat. Hayatım. Uyan bak aptal kocan geldi. Seni bırakmam deyip elini bırakan, arkasını dönüp giden kocan geldi. Ama bir daha asla bırakmam seni. Asla dönüp gitmem. Bu gece o kadar korktum ki. Seni o halde gördüğümde kalbin duracak, seni kurtaramayacağım diye o kadar korktum ki.
İyi misin?
İyiyim.
Telefonu buraya koydum. Her şeyi hallettim ben, merak etme.
Sağ ol.
Tamam, rica ederim, hadi kaçtım.
Allah'ım şu yakışıklılığa bak. Şu kirpiklerin güzelliğine, yüzündeki masumluğa bak. Ben neredeyse kaybediyordum bu adamı.
Seni duyabiliyorum hayatım.
Nasıl? Vallahi mı?
Vallahi.
Ne dedim?
Acıktım dedin.
Hı hı. Öyle dedim. Çok acıktım. Çok acıktım çünkü.
Nasılsın? Başın dönüyor mu hala?
Yok. Yani biraz kendimi iyi hissetmiyorum.
Nefes mi alamıyorsun?
Yok yok yok. Öyle kötü hissettim işte.
Ya sana bir şey olsaydı hayat?
Ölseydim çok üzülürdün değil mi?
Sakın bir daha bir şey söylemek yok. Ölmekten falan bahsetmeyeceksin. Eğer sana bir şey olsaydı ben de peşinden gelirdim. Bunu böyle bil ve konuyu kapat.
Çok acıktım dedim ya.
Tamam, ben sana bir şeyler hazırlatayım o zaman hemen. Nasıl böyle olacak biraz? Hadi geliyorum ben hemen.